Merhaba Erdemli Haber TV izleyicileri. Bundan sonra haftanın 3 günü sizlerle Erdemli'ye dair, Mersin'e dair ve ülke gündemine dair konuları yorumlayacağız. Hükümetimizin duyurduğu, devletimizin yaptığı hizmetleri sizlere buradan duyurarak bilgilendireceğiz. Sevgili izleyicilerimiz, malum pandemi dönemindeyiz. Pandemi döneminde Mersin hızlı bir çıkış yapmıştı. Neredeyse en hızlı yayılan 3 il arasına girmiştik. Ancak Mersin'de yetkililerimizin, devletimizin uyguladığı yasaklar, kısıtlamalar etkili oldu ve şu anda Mersin bu en tehlikeli, en hızlı yayılan iller arasına çıkmış durumda. %80'ler, 90'lara varan doluluk oranlarımız hastanelerdeki düştü. Nereye kadar düştü? %60'lara kadar. Bu çok iyi oran. En azından en tehlikeli iller arasından çıkmış olduk. Dolayısıyla hepimizin maske, mesafe kurallarına ve hijyen kurallarına uymamız gerekiyor. Devletimiz ne kural getirmişse bunlara uymamız gerekiyor ki en yakınlarımızdan sonra uzak kalmayalım diye. Kurallara uyalım, hijyen mesafe kurallarına özellikle ve özellikle uyalım, sevdiklerimizden olmayalım. Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi Mersin'de yılbaşının en çok gündem olan iki konusuna geleceğim. Birincisi, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in belediye meclis üyelerine, belediye meclis üyeleri diyorum özellikle, gönderdiği yılbaşı hediye paketinin içinde şarap olması. İçen var, içmeyen var. Bunu kabul etmek lazım. İnsanların özel hayatlarına müdahale edemiyoruz. Kim ne yaparsa bizi ilgilendirmiyor. Ancak bu şarap mevzu nedeniyle, bakın özellikle söylüyorum, yerli üretim olur, yabancı olur, ne olursa olsun. Sonuçta bir kısmı alkol mü? Evet, alkol. Şarap nedeniyle Mersin resmen ikiye bölündü. Nasıl mı ikiye bölündü? Belediye meclis üyeleri bölündü, vatandaş bölündü. Gönderin biz içeriz diyenler oldu. Biz içmeyiz niye gönderdiniz diyen oldu. Belediyenin parasını çarçur ettiniz. Belediyenin parasıyla, devletin parasıyla şarap dağıttınız diyen oldu. Arkadaşlar, burada bazı konulara değinmek istiyorum. Özellikle Mersin basını da takip ettim. Kim ne yapıyor, nereye yorum yapıyor diye. Mersin basını da ikiye üçe bölündü. Bir, gönderin biz içeriz diyenler. Tabii onlara hediye gitmemişti. Şarap paketi hediyesi gitmemişti. Bir de aa nasıl olur, devletin parasıyla şarap mı gönderilir diyenler oldu. Tabii bunlar Cumhur İttifakı'nın belediye meclis üyeleri ve taraftarlarıydı. Diğer tarafta da Millet İttifakı'nın belediye meclis üyeleri vardı. Onlardan ses çıkmadı. İçen içer, içmeyen içmez. Buraya kadar hiçbir şey demiyorum. Ama burada özellikle dikkat edilmesi gereken bir konu vardı. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı. Hediyenin içeriğine bakacağını zannetmiyorum.
Gönlünden kopmuştur, kendi parasıyladır ki bunu böyle açıkladı. Ben kendi paramla gönderiyorum dedi. Ama gönderirken de kim içiyor, kim içmiyor buna hassaslıkla özen göstermesi gerekirdi. Tabi burada Vahap Seçer bunu tek tek hediye paketlerini hazırlayıp kendisi göndermediği için, bu işlere bakan bir ekibi olduğu için onların dikkat etmesi gerekiyor. Etmedikleri için de böyle bir gündem oluştu. Mersin'de şarap hikayesi devam ederken Erdemli Belediyesi çok güzel bir çıkış yaptı. Erdemli Belediyesi tüm sağlık çalışanlarına Merbal vasıtasıyla birer bal gönderdi. Evet, bence en isabetli hediye buydu arkadaşlar. Çünkü sağlık çalışanları pandemi döneminde o kadar yoğun çalıştılar ki evlerine gidemediler, sokakta insanlardan uzak kaldılar, kendi kendilerine içeride hapsoldular, çocuklarını göremediler, ailelerini göremediler. Bazıları işte bunlar da hastalık olur diye kaçtılar. Ama Erdemli Belediyesi ne yaptı? Erdemli Belediyesi bence ikinci bir güzel bir hareket yaptı. Neydi bu? Sağlık çalışanlarına hediye göndererekten sağlıklı beslenmeleri ve sağlıklarına kavuşmaları için, bağışıklık kazanmaları için bal gönderdi. En isabetli hediye buydu. Erdemli Belediyesi başkasına hediye gönderdiğini zannetmiyorum. Ama sağlık çalışanlarına gönderdiği hediye cuk diye yerine oturdu ve bütün sağlık çalışanları bundan memnun kaldı. Hepsi Mükerrem Tollu'ya teşekkür ettiler. Mükerrem Tollu'nun daha önceki güzel hareketi neydi? Tabii çalışmalarını takdir ediyoruz. Birçok alanda hizmet veriyor, takip ediyor, kontrol ediyor. Birincisi de eğitime katkı sağlamıştı. Ücretsiz kurslar açmıştı. Bu çok önemli bir hizmetti. İkincisi de cuk diye yerine oturan bal hediyesiydi arkadaşlar. Sağlık çalışanlarına bu balları göndermekle en iyi hediyeyi en isabetli şekilde dağıtan belediye başkanı oldu. Bu konuda kendisini ve ekibini takdir ediyoruz. Umarım Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu da gelecekte diğer Erdemli'nin faydasına olacak, güzel olacak hizmetlere daha imza atar. Bunları da bekleyip göreceğiz. Malum korona hastalığı nedeniyle devletimiz son yılbaşı çıkışıyla yardımlar yapmaya başladı. Bu özellikle vatandaşlarımıza öyle yardımlar getirdi ki kimseyi sokakta bırakmayacağız, aç bırakmayacağız ve güçlü devlet olduğumuzu göstereceğiz diyerek yardımları açaraktan sizlerin müracaatını bekliyorlar. Nedir bu yardımlar? Son olarak devletimiz şunu yaptı. Bir, esnaflarımıza devlet tarafından yeni krediler çıkarıldı. Bu krediler esnaf kefalet kooperatifleri vasıtasıyla verilecek. Tabi burada yeni kredilerde faizler yüksek olmayacak. Bir kısmını devletimiz üstleniyor, bir kısmını vatandaş ödeyecek. Vatandaşı faiz yükü altında ezdirmeyecekler. Bu kredi limitleri 225 bin lira üst limitli olacak. Tabi burada her gidene devletimiz veya banka Kredi vermeyecek. Şartları bankalar belirleyecek. Burada gittik devlet bize kredi vermedi gibi bir algı oluşturmaması gerekiyor. Öncelikle sizin şartlarınız uyması gerekiyor. Daha önce kredi almamış olmanız gerekiyor. Ve kefalet vermeniz gerekiyor üst limitten. Tabi bu arada işte az limitli kredi talebiniz olur. Bunlara zaten gereken yapılacaktır. Diğer bir yardımımız ise yardıma muhtaç ailelere yapılacak. İçişleri Bakanlığımız belediyeler vasıtasıyla vatandaşlara kira yardımı, çocuk yardımı ve çocuk bakım yardımı ve giyecek yardımı yapacak. Bunu da nereden yapacaksınız? Vatandaşlarımız E-Devlet üzerinden girecekler. Oradaki sosyal belediye yardımlarını işaretleyerekten yardım taleplerinde bulunacaklar. Devletimiz kredi ödemelerinde sıkıntıya düşen, ödeyemeyen ve takibe girmek üzere olan vatandaşlarımız da düşünerekten yeni kredi ödemelerinde süreyi 6 ay uzattı. Bu süre 30 Haziran'da son olacak arkadaşlar. Nedir bu kredi erteleme olayı? Borcunuz var, krediniz var, ödeyemediniz. Daha önce 90 gün takip sonucu hakkınızda işlem yapılıyordu. Bu süreyi BDDK vasıtasıyla devletimiz 180 güne çıkardı. Yani 30 Haziran'a kadar borçlarınızı rahatla ödeyebileceksiniz. Devlet bu ödeme kapsamını öteledi. Tabi öteleyince size faiz indirimi yapmayacak. Burada yasal faizleriniz işleyecek ama siz bir süre rahatlamış olacaksınız. Bu rahatlamayla işlerinizi geliştireceksiniz. Zorluğa düşmeyeceksiniz ve takibe düşüp siciliniz bozulmayacak. Bu konuda devlet de vatandaş için, kredi ödemesi olanlar için bir kolaylık sağladı. Bunda devletimizin hakkını vermek gerekiyor. Devletimiz KOBİ'leri de unutmadı arkadaşlar kredi konusunda. Bir yıl ödemesiz 5 yıla kadar vadeli krediler çıkardılar. Tabi burada bu kredileri alırken şartlar tamamen bankalar belirleyecek. Bankalar bunu belirlerken sizin sicilinize de bakacaklar. Bankaya gittiniz, krediniz olmadı. Burada yanlış düşünmemeniz gerekiyor. Kredi vermediler dememeniz gerekiyor. Bu tamamen sizin geçmişinizle ilgili, sicilinizle alakalı olacak. Faizlerini yine banka belirleyecek. Tabi burada kredi veriyorlar diye vatandaşlarımızın da hemen krediye gidip asılmamaları gerekiyor. Kredi kullanmamaları gerekiyor. Ayaklarını yorganlarına göre uzatmaları gerekiyor. Malum pandemi dönemindeyiz. Mutasyona uğramış bir koronavirüsü hala devam ediyor. Aşıların ne sıklıkla sonuç vereceğini bilemiyoruz. Bundan dolayı hepimizin dikkatli olması gerekiyor. Kredi kullanırken iki defa düşünmeniz gerekiyor. Hele hele devlet desteği olmayan kredilerden uzak durmanızı tavsiye ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, son günlerin iki konusu daha var. Nedir bu konu? Biz Erdemli olarak bir tarımdan, iki turizmden geçiniyoruz. Erdemli bölgesi turizmden hiçbir zaman gerekli desteği alamadı. Gerekli yatırımı alamadı. Erdemli siyasi olarak da, bakın siyasi olarak da diyorum, yeterleri hizmetleri alamayan bir ilçe. Nedir bu? Yıllardır otobanımız bitmemiştir. Yıllardır işte turizmden, turizm yatırımlarından gerekli teşviği alamamışızdır. Bunlar altında hep Erdemli ezildi, ezildi, ezildi. Siyasilerimiz her geldiklerinde farklı vaatlerde bulundular, gittiler. Örneğin şimdi Lütfi Elvan'ın bakan olmasıyla bizim takır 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 hizmet almamız gerekiyor. Ama maalesef bu hizmetleri alamıyoruz. Biz siyasi hizmet alamadığımız için de umarım kendileri 2021 yılı yatırımları içinde gerekeni yapar. Erdemli'mize, özellikle Erdemli'mize diyorum, gerekli destekleri sağlar, ödenekleri çıkartır ve bizler de hizmet alırız. Sayın Bakanımızdan özellikle şunu bekliyoruz. Erdem'de oy kullanan Sayın Bakanım, sizden rica ediyorum. Sizlerden Erdemli için bir şeyler yapmanızı istiyoruz. Mutlaka yapıyorsunuzdur, mutlaka düşünüyorsunuzdur ama özellikle Erdemli'miz için artık lütfen ve lütfen verdiğiniz vaatlerin yerine gelmesi için biraz daha gayret göstermenizi istiyoruz. Otobanımızın bir an önce hallolmasını istiyoruz. Seçim döneminde verilen doğalgaz hizmet sözünün de bir an önce arkasında durulmasını istiyoruz. Evet, şimdi bu tamam. Gelelim ikinci konumuza. Erdemli neyden geçiniyor dedik? Tarımdan geçiniyor. Yılbaşı öncesi limonumuzda fiyatlar aşırı derece düştü. 3 liradan 2,5 liraya, 2,20'ye kadar düştü. Niye düştü? Yılbaşı döneminde, yılbaşından 10 gün 15 gün öncesine yurt dışında alımlar olmadığı için, tatile girildiği için fiyatlar düşmüştü. Şimdi tekrardan limon 3 lira seviyesini gördü. Bazı tüccarlar fırsat bilerekten 2,5 liraya, 2,20 kuruşa limon alma derdindeler. Ama çiftçilerimiz buna çok itibar etmiyor. Limonun gerçek fiyatının şu anda 3,5 TL olması gerekiyor. Domates mi? Evet, domates. Domates fiyatımız yerlerde geziyor. Türkiye'nin neredeyse önemli derecede domatesini yetiştiren Erdemli'de fiyatlar korkunç derecede yerde sürünüyor. Çiftçilerimiz mağdur. Çiftçilerimiz ezilmiş durumda. Çiftçilerimiz borç yükü altında. Çiftçilerimiz neredeyse çiftçiliği bırakmak üzere. Domates 2 lira, 2,5 lira, 2,75 kuruş. 3 liraları göremedik domateste. Şu anda kış mevsimindeyiz. Domates fiyatlarının iyileştirilmesi için devletimizin gerekeni yapması gerekiyor.
3 lirada domateste çok iyi bir rakam mı? Evet, iyi bir rakam olabilir ama bu mevsimde çiftçimizin masrafları fazla. Dolayısıyla 2,5-3 lirada çiftçilerimiz zarar eder arkadaşlar. Bu konuda Tarım Bakanımızın, bakanlığımızın çiftçilerimize ek destekler vermesini talep ediyoruz. Ek desteklerle bizim çiftçimiz ayakta kalabilir. Geleceğin yatırımı, geleceğin mesleği çiftçiliktir. Unutmayalım. Erdemli henüz turizm bölgesi olamadı. Ama bir tarım bölgesi olmak yolundayız. Erdemli tarım bölgesidir. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Çiftçimize her türlü desteği vermemiz gerekiyor. Teşekkür ediyoruz.